Merhabalar kuzularım tosunlarım. Kimyasal türler arası etkileşimlerin beşinci dersindeyiz. Kovalent bağlı bileşikleri isimlendireceğiz seninle. Mantığıyla anlamak istiyorsan bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Aynı iyonik bağlı bileşiklerde olduğu gibi kovalent bağlı bileşiklerin isimlendirilmesinde de kural çok basit. Sen yeter ki kovalent bağlı bileşiği oluşturan elementlerin isimlerini bil. Bir de neyi bilmen gerekiyor biliyor musun burada? Bir de ona kadar Latince sayıları bilmen gerekiyor. Kaldı ki bu Latince sayılar biraz sonra işte gördüm burada. Bu Latince sayılar sadece kovalent bağlı bileşiklerin isimlendirilmesinde senin işine yaramayacak. Aynı zamanda ileride organik bileşiklerde alkanları, alkenleri, alkinleri isimlendirirken yine karşına çıkacak. Peki neymiş kural bakalım. bir. İlk elementin Latince sayısı ön ök olarak yazılır. Eğer bu sayı bir ise söyleme. Bak birincinin sayısı bir ise söylemiyorsun. Ama birden farklıysa önce Latince sayısını söylüyorsun. Sonra ne yapıyormuşsun? Birinci ametalin ismi yazılır ve boşluk bırakılır. Sonra da ikinci ametalin Latince sayısı ve ismi yazılır. Bak ikincide sayının ne olduğu hiç önemli değil. bir, iki, üç, dört, beş kaçsa hepsi söyleyeceksin. Sadece birincisi bir ise söylemeyeceksin. Peki bu Latince sayılar nelerdi? Latince sayılar işte burada mecburen bilmek zorundasın arkadaşım. Bu Latince sayıları ileride işte dediğim gibi organik kimyada da kullanacaksın. bir mono, iki di, üç tri, dört tetra, beş penta, altı hexa, yedi hepta, sekiz e, okta, dokuz nona, on deka. Bazen öğrenciler hekta diye bir şey uydururlar. Hekta diye bir şey yok arkadaşım. Ya heksa var ya hepta var. Hekta böyle altı buçuk gibi bir şey oluyor. Öyle bir durum yok. Peki nasıl kullanacağız? İsimlendirmeyi nasıl yapıyoruz? Hemen alttaki örneklere bakalım bak şimdi seninle beraber. Örneğin demişiz C O. Birincinin sayısı bir. Söylemeye gerek yok. Karbon. Sonra ikincinin sayısı kaç? bir. Bir tane oksijen var. O zaman mono. Monooksit. Oradaki O'nun bir tanesi düşmüş. Monoksit olarak isimlendirmiş. Geldik ikinci örneğimize. S O iki. Bu kükürt değil mi? Bir tane olduğu için söylemeye gerek yok. Yani mono kükürt demeyeceksin arkadaşım. Kükürt diyeceksin. Kükürt dioksit. İki tane oksijen olduğu için D, iki de iki, e, D olduğu için dioksit olarak isimlendireceksin. H iki O. Normalde bunun ismi Türkçe'de su değil mi? İngilizce'de water gibi. H iki O neydi peki? Bunlar yaygın isimlerdi. H iki O'yu isimlendirecek olursak. Bak birincinin sayısı bu sefer iki. Söyleyeceksin. Monohidrojen. İkincinin sayısı ne olursa olsun söyleyecektik. Eee dihidrojen özür. Dihidrojen monooksit olarak isimlendireceksin. Diklor heptaoksit. O F iki oksijen, diflorür, C S iki karbon disülfür, N iki O üç diazot trioksit. N H üç. N H üçe gelince N H üç birazcık sıkıntılı bir şey. Üniversite sınavında da çıkmış sorusu var arkadaşım. E, T Y T'de çıkmıştı. N H üçü nasıl okuruz? Azot trihidrür olarak okunur ama bu isimlendirme aslında yanlıştır. Üniversite sınavında da çıktı bu azot trihidrür olarak bilinen. Yani şu ismi soruldu. Ama gerçekte şöyle olması lazım. Trihidrojen mononitrür. Niye hocam? Çünkü üreki nereye geliyordu? Eksi yüklü olanı. N H üçte hidrojen artı azot eksi üç olduğu için azot nitrürdür. Trihidrojen mononitrür. Ve hatırla biz iyonik bağlı bileşikleri e, oluştururken katyonlar yani pozitif yüklü tanecikleri nereye yazmıştık? Öne yazmıştık. Burada pozitif yüklü tanecik sonda. Yani aslında bunun gösterimi H üç N'dir. Ama işte istisnai durumlardan bir tanesi, istisna bileşiklerden bir tanesi N H üç olarak gösteriliyor. N H üç olarak gösterildiğinden dolayı da azot trihidrür olarak okumuş Ö S Y M. Ama böyle okuyacak olursan trihidrojen mononitrür. Özel ismi, yaygın ismi nedir? Amonyak. Daha çok da senin karşına zaten amonyak olarak çıkacaktır. Yani hocam şu bu N H üçte ikisini de kullanabilir miyiz? Evet, trihidrojen mononitrür de diyebilirsin, azot trihidrür de. Aslında azot trihidrür yanlış bir isimlendirme ama Ö S Y M tarafından verildiği için buraya koyduk. Gel şimdi beraber bir isimlendirme yapalım. Bir tane tablo koymuşuz. Sistematik isimlerini beraber yazalım. H iki S. İlk birincinin sayısı kaç olursa bir ise söylemiyordum. E, fazlaysa söylüyordum. Peki dihidrojen, dihidrojen. Kükürtten bir tane var. Onun için monosülfür olarak isimlendirme yapacağım. P C L beş. Birincinin sayısı bir söylemiyorum. Fosfor. Fosfor. Sonra boşluk bıraktık. beş. Penta. Fosfor, penta, klorür olarak isimlendirdim. S F altı. S kükürt değil mi? Kükürt. Hegza, kükürt, hegza, florür olarak isimlendirdik. Karbondioksit. Değil mi? Bu vatandaş gördüğün karbondioksittir. Karbon bir tane. Söylemiyoruz sayısını. Karbon dioksit olarak isimlendirdik. N C L üç. N C L üçte klor eksi bak bu sefer. Klor eksi azot artı olduğu için burada azot triklorür olarak isimlendirme yaparsın. S O üç kükürt, kükürt, trioksit, trioksit olarak isimlendirdik. N iki O beş diazot, diazot, pentaoksit. C C L dört karşına en fazla karşına çıkacak bileşiklerden bir tanesidir. E, tetraklorometan olarak da isimlendirilir organik kimyada. Ama buradaki ismi nedir? Karbon, karbon, tetraklorür olarak isimlendirme, klorür olarak isimlendirme yapacaksın arkadaşım. Devam.
Hemen bir tane örneğimiz var. Demiş ki aşağıdaki e, bileşiklerin hangisinin sistematik ismi yukarıda verilmemiştir diye sormuş. N iki O dört. N iki O dört diazot tetraoksit var mı? Diazot tetraoksit, diazot tetraoksit, diazot tetraoksit yok. Cevap A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. B F üç bor triflorür var bak burada. N C L üç azot triklorür var mı? Var. Sonra C B R dört karbon tetrabromür var. N iki O üç diazot trioksit var. Dolayısıyla olmayan cevabımız A şıkkıdır. Evet, şimdi güçlü etkileşimlerden ikincisini de bitirmiş olduk. Sırada ne var? Güçlü etkileşimlerin sonuncusu, yani üçüncüsü. O ne? Metalik bağ. Metalik bağ dediğimiz bağ da hatırla. İlk başta biz etkileşimleri ikiye ayırmıştık. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olmak üzere. Güçlü etkileşimleri kendi içerisinde iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Şimdiye kadar da iyonik bağlı bileşiklerin özelliklerini, isimlendirmelerini, oluşumlarını, aynı şekilde kovalent bağı apolar, polar olarak ayırdık. Sonra molekülün polarlığını inceledik. Şimdi sırada güçlü etkileşimlerin sonuncusu metalik bağ. Metalik bağ da hatırla güçlü etkileşimdir, sağlamdır. Metal atomları birbirlerini sıkı tutarlar. Ee, bağ enerjisi kırk kilojülden çok daha yüksektir. Bundan dolayı erime noktası, kaynama noktası oldukça yüksektir. Peki şimdi metalik bağ nedir? Tamam, burada anlatmıştık ama bir kez daha tekrarlayacağız. Metal atomların değerlik elektronları serbesttir. Dursun burada. Bu bilgi bir kenarda dursun. Ama inceleyelim. Şimdi elindeki çubuk demir çubuk olsa ya da bakır çubuk ya da işte herhangi bir metal çubuk olsa, götürsen prize soksan ne yaparsın? Çarpılırsın değil mi? Yapma da çarpılırsın. Peki niye? Çünkü metal oradan aldığı potansiyeli elektronlar vasıtasıyla diğer uca iletir. İşte bunun sebebi değerlik elektronların serbest ve hareketli olmasıdır. Yani son katmandaki metallerin son katmandaki elektronları serbesttir ve hareketlidir. Metalin bir ucundan bir ucuna sürekli hareket ederler. Peki hocam kaç tanedir? Ne bileyim ben, sayamazsın ki. Milyonlarca, trilyonlarca. İşte bu elektronların oluşturduğu topluluğa ne denilir biliyor musun? Elektron denizi ya da elektron bulutu denir. Tamam, şurada ifade etmişiz bak. E, hareketli elektronların oluşturduğu topluluğa elektron bulutu ya da elektron denizi diyoruz. Şimdi arkadaşım bu metallerin çekirdekleri var değil mi? Bu metal çubuk olsa, demir çubuk olsa çekirdekler var. Etrafında da hareketli neler var? Elektronlar var. İşte o metal çekirdeklerinin, metal katyonlarının o hareketli elektronlara uyguladığı çekim gücüne metalik bağ diyoruz. Peki şimdi çekirdek burası. Elektronlar hareket ediyor. Sence çap büyükse mi çok çeker, küçükse mi çok çeker? Hocam küçükse. Niye? Çünkü daha yakın. Daha yakın olduğu için daha sıkı tutacak. Ha, işte arkadaşım tekrar söylüyorum bak. Bu çekirdeklerin, bu metal çekirdeklerinin, metal katyonlarının elektronlara uyguladığı çekim gücüne metalik bağ dedik. Ve elektronlar yakınsa, yani aslında atom çapı küçükse metalik bağ o kadar kuvvetli, o kadar sağlam demektir. Çap küçüldükçe metalik bağ kuvveti artar arkadaşım. Peki Burada metalik bağın tanımını yapmışız. Yarıçapına ve elektron sayısına bağlı. Değerlik elektron sayısı ne kadar fazlaysa, çap ne kadar küçükse metalik bağ o derece yüksektir, o, o derece kuvvetlidir diyebilirsin. Peki düşün bakayım şimdi. Şöyle bir periyodik sistem çizsem, sola doğru gitsen, aşağı doğru insen, çap ne yapıyor? Sola doğru gittikçe değerlik elektron sayısı azalıyor. Bir A'ya gidiyorsun. Son katmana bir tane kalıyor. Doğru mu? Aşağı doğru indikçe çap artıyor. Yani hem elektron sayısı azalıyor hem de elektronlar çekirdekten uzaklaşıyor. Buna göre metalik bağ ne yapmış olur? Zayıflamış olur. Aynı periyotta metalik bağ kuvveti en az olan, tanecikleri birbirini tutma kuvveti en az olan metaller bir A grubudur. bir A grubu olduğu için alkali metaller yani. Bundan dolayı alkali metallere önceki derslerimizde de söylemişimdir ama alkali metaller aynı zamanda ne denir biliyor musun? Yumuşaklar denir, yumuşaklar. Sebep? Çünkü metalik bağ zayıf. Metalik bağ zayıf olduğu için kolaylıkla eğilip bükülebilir. Bundan dolayı yumuşaklar deniyor. Evet, burada da onu anlatmışız. Aynı periyotta soldan sağa doğru ilerledikçe metal atomlarının yarıçapı azalır. Değerlik elektron sayısı artar, metalik bağ kuvveti artar. Aynı periyotta sağa doğru ilerledikçe. Şimdi birazcık şöyle aşağı alalım. Şu anda örneğimizi görüyoruz. Bak şu anda üçüncü periyotta aynı periyottaki elementleri kıyaslamış. Üçüncü periyotta soldan sağa doğru gidelim. Sodyum, magnezyum, alüminyum. Sodyumun çapı en büyük. Alüminyum, sonra magnezyum, sonra alüminyum. Peki aynı zamanda bu tarafa doğru gittikçe değerlik elektron sayısı bak bir, iki, üç. Hem değerlik elektron sayısı artıyor hem de çap azaldığı için metalik bağ kuvveti artıyor. Yani bu üçü arasında metalik bağ kuvveti en yüksek olan kim? Alüminyum, sonra magnezyum, sonra sodyum. İşte metalik bağ en kuvvetli alüminyum olduğu için erime noktasının, kaynama noktasının kimin daha yüksek olmasını beklersin? Alüminyumun. Magnezyum, sonra sodyum. En düşük sodyum gelecektir. Evet, aynı şeyi ikinci periyottaki elementler için mesela iki A grubunda, özür, aynı gruptaki elementleri için e, yapmışız bak burada kıyaslamayı. Aynı grupta e, iki A grubunda bulunan magnezyum, kalsiyum, stronsiyum. Bu sefer aynı gruptalar bak. Şu yukarıda magnezyum var, hemen altında kalsiyum var, hemen altında stronsiyum var. Bu sefer de ne yapalım? Aşağı doğru inelim. Aşağı doğru indikçe değerlik elektron sayısında değişme yok. Son katmanda hepsinin kaç elektronu var? iki elektronu var. Aşağı doğru indikçe çap ne yapıyor? Artıyor. Çap arttığı için değerlik elektronlar çekirdekten uzaklaşıyor. Buna göre metalik bağ zayıflıyor. Anlaşıldı? Aşağı doğru indikçe metalik bağ zayıflar. Yani erime noktası, kaynama noktası ne yapmış olur? Azalmış olur. İşte ok yönünde de göstermişiz gördüğün gibi. Sola doğru in, e, sola doğru git, aşağı doğru indikçe hem değerlik elektron sayısı azaldığı için hem de aynı zamanda atom çapı arttığı için metalik bağ ne yapıyor? Azalıyor. Metalik bağ kuvveti zayıflamış oluyor. Bundan dolayı da erime noktası, kaynama noktası düşüyor diyoruz. Ve dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.